Hepinize sevgiler arkadaşlar. on üç Mart Cumartesi günündeyiz. Balık burcunda yeni ayın gerçekleştiği gündeyiz. Saat on üç yirmi bir sularında gerçekleşiyor arkadaşlar yeni ay. Ve bu yeni ay Neptün'le ve Venüs'le kavuşum halinde olacak. Plüton'dan da pozitif yönlü destek alıyor. İşte Balık burcunda yeni ay olması ne demek? Şimdi astrolojide Balık burcu arkadaşlar fedakar, özverili hal ve tavırlar içerisinde olduğumuz, hayal gücü ve yaratıcılığımızı etkili bir şekilde kullandığımız, yardımseverliğimizi ön plana çıkarttığımız, belki gerekiyorsa karşımızdakiler için kendimizi feda ettiğimiz unsurları aslında içinde barındırıyor. Duygusal bir burçtur Balık burcu. Balık burcunda yeni ay olduğu zamanlarda duygularımızı saklamakta zorlanırız. Duygular şelale derler ya, gerçekten Balık burcu yeni aylarında bu duyguların şelale olma durumu e, ayyuka çıkacaktır, maksimuma ulaşacaktır. Çünkü Venüs ve Neptün'le de kavuşum halinde arkadaşlar bu e, yeni ay. Venüs zaten aşk ve ikili ilişkileri, ticari ortaklıkları simgeliyor, parasal meseleleri ifade ediyor. O da Balık burcunda. Neptün zaten modern astrolojide Balık burcunu yöneten gezegen, güçlü pozisyonda. Neptün de buradan destek veriyor. Belli ki hani hayal gücü ve yaratıcılığımızı, belki sanatsal yönümüzü ekstra bir şekilde, güçlü bir şekilde ortaya koyarak burada e, hayalini kurmuş olduğumuz şeyleri gerçekleştirebilmek yönünde pozitif yönlü gelişmelerle karşılaşacağız diyebilirim. Etkilerini on beş gün sürdürür. Mart ayının sonuna kadar geçerli arkadaşlar bu yeni ay. Ama tabii ki diğer taraftan e, şunları da söylememiz gerekiyor. Balık burcu su elementi olduğu için sularla alakalı olan konular, belki yağmurlar, sellerle alakalı bir takım e, gündemler. Diğer taraftan hani sularda bir takım e, tartışmaların, kavgaların hararetlenmesi, belki savaş demeyelim de hani oralarda biraz daha böyle hani atarlı giderli söz ve e, fikirlerin e, çarpışıyor olması durumları ön plana çıkabilir. Diğer taraftan Balık burcu şifa ile alakalıdır arkadaşlar. Şifayı bulmakla alakalıdır. E, bu e, Neptünyen bir yeni ay olduğu için bu süre zarfı içerisinde aslında koronavirüs veya virüsle alakalı konularda e, belki rakamların ve adetlerin yükselmesi veya hani e, belki bu e, işte salgının e, durdurulabilmesi için ek tedbirlerin alınabilmesiyle ilgili konuşmalar yapılabilir. Ama dediğim gibi şifacı yönü ağır bastığı için e, Balık burcunun e, nispeten Mart ayının sonuna kadarki süreçte bu salgının e, kontrol altına alınmasıyla ilgili de güzel haberler, gelişmeler duyacağımızı ben tahmin ediyorum. Diğer taraftan bu yeni ay zamanında tabii ki Neptün işin içerisinde olduğu için şunu söylememizde fayda var. Çift taraflı çalışıyor arkadaşlar Neptün. Yani bir taraftan hayal gücü ve yaratıcılığımı etkili bir şekilde ortaya koyabilirim ama e, burada e, gerçekten o fırsatı veya durumu e, güçlü bir şekilde değerlendirmezsem aşırı hayalciliğe e, kapılıp gerçekçilikten uzaklaşmak yönünde bir etkiyi de verebilir. E, burada özellikle e, yeni girişimler, yeni başlayacağınız işlerle ilgili e, tam da hayalini kurmuş olduğum şey deyip böyle cumburlop atlamamak lazım. Biraz böyle artıları eksileri görüp değerlendirmek lazım.
Çünkü Neptün gerçekleri gözümüzden saklayan gezegenlerden bir tanesi. Aşırı hızlı hareket edersek, iyi düşünmeden hareket edersek ilerleyen süreçte hayal kırıklıklarına uğrama ihtimalimiz var. Bunu unutmayalım. Fakat Plüton'un pozitif desteği var demiştim. E, Plüton Oğlak Burcu'nda ve gerçekten hani toprak elementli bir burçta olduğu için ayakların yere basmasını sağlayacakmış gibi duruyor. Plüton otorite pozisyonundakileri ve değiştirip dönüştürmek istediğimiz konuları ifade eden bir gezegen. Dolayısıyla yeni ay ile pozitif yönlü etkileşimde olması, alacağımız kararlarda belki tecrübe olarak bizden büyük kişiler, otorite olarak gördüğümüz kişilerin sözlerini dinlemek, onlardan tavsiye almak yönünde bize bir fayda sağlayabilir. İş ve kariyer gündemiyle alakalı hayalini kurduğumuz şeyi gerçekleştirebilmek konusunda gerek maddi gerek manevi desteği alabileceğimiz kişilerin karşımıza çıkmasını sağlayabilir. En azından hani o aşırı hayalciliğe ka- kaçıp gerçekçilikten uzaklaşma balonunu biraz daha söndürecek ve bizi daha e, temkinli hareket etmeye yönlendirecek bir etki, bir destek de varmış gibi duruyor burada arkadaşlar. Umuyorum güzel bir cumartesi, güzel bir yeni ay süreci olur arkadaşlar sizler için. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.